Yeni ev partisine ablandan özür dileyene kadar davetli değilsin. Annem Gülseren telefonda bunu soğuk bir sesle söyledi. Arkadan boğuk bir kahkaha sesi duydum. Ardından babam Münir araya girdi. Aman canım, yapar o özrü. Her zaman yola gelir. Ancak onların bilmediği şuydu. Son bir yıldır Didem'in ev kredisini gizlice ben ödüyordum ve ben artık yeter dediğimde o ev partisi hayal ettiklerinden çok daha soğuk bir şeye dönüştü. Eğer siz de aileyi sessizce ayakta tutarken sürekli ailenin yüz karası muamelesi görmüşseniz beğeni butonuna basın. Eğer saygının her şeyden önce geldiğine inanıyorsanız abone olun. Çünkü bu, ailemin yalanlar ve istismar üzerine kurulu evlerin uzun süre sıcak kalamayacağını nasıl öğrendiğinin hikayesi, o çağrı bir salı akşamı müşteri portföylerini incelerken geldi. Gülseren'in sesi konsantrasyonumu buzlu su gibi kesip attı. Buse, şu ev partisi meselesini konuşmamız gerek. Şimdiden midemin kasıldığını hissettim. Haftalardır aile WhatsApp grubumuz Didem'in partisiyle çalkalanıyordu. İkram menülerinin fotoğrafları, dekorasyon örnekleri, hatta kiraladığı canlı grubun ekran görüntüleri. Benim telefonumse tüm bunlar boyunca bariz bir şekilde sessiz kalmıştı. Parti ne zamandı yine diye sordum. Oysa bu cumartesi olduğunu gayet iyi biliyordum. Bir şey getirmeli miyim? Sessizlik öyle uzundu ki kulaklarımda kendi kalp atışımı duydum. Aslında Buse, ablandan özür dileyene kadar davetli değilsin. Bu sözler bana fiziksel bir darbe gibi çarptı. Kalemi bıraktım ve masama dağılmış finansal tablolara baktım. Bunlar yıllarca süren dikkatli birikimi, sorumlu planlamayı, yani benim başarılı olmamı sağlayan ama ailemin beni kişisel kasaları gibi görmesine neden olan disiplini temsil eden rakamlardı. Ne için özür dileyecekmişim diye sormayı başardım. Geçen ayki akşam yemeğinde Didem'i küçük düşürdüğün için, dedi Gülseren, sesi keskin ve prova edilmiş gibiydi. Herkesin önünde onun kendini değersiz hissetmesine neden oldun. Bahsettiği küçük düşürme şuydu. Geçen ay diğerlerinden uzakta, Didem'e sessizce faturalarını ödemekte zorlandığını söylemesine rağmen neden sürekli pahalı marka çanta alışverişlerinin hikayelerini Instagram'da paylaştığını sormuştum. O da ağlayarak masadan kalkmış ve bu olay bir şekilde benim aileye karşı işlediğim suç haline gelmişti. Onu utandırdım Buse, diye devam etti Gülseren. O senin orada olmanı istemiyor. Özür dileyip daha destekleyici olacağına söz verene kadar uzak dur. Arka planda Didem'in kendini beğenmişlikle dolup taşan sesini duydum. Evet, pes eder o. Her zaman eder. Buse dışlanmaya dayanamaz. O kahkaha. O kendini haklı gören, pervasız kahkaha, yaşadığı hayatı inşa etmek için ne gerektiğini en ufak bir fikri olmayan birinden geliyordu. Tek kelime etmeden telefonu kapattım. Telefonu masaya koyarken ellerim titriyordu. Tam anlamıyla parasını ödediğim eve davetli değildim. Ailemin bankası haline nasıl geldiğimi anlatmama izin verin.
Bu hikaye Didem'in ev sahibi olmaya karar verdiği 2 yıl önce başlıyor. Didem her zaman ailenin altın çocuğu olmuştu. Benden 2 yaş küçük, insanların durup baktığı zahmetsiz bir güzelliğe sahipti. Büyürken çekiciliği, yaratıcılığı ve özgür ruhu için övülürdü. Ben ise sorumlu olan, pratik hedeflere itilen, karşılığında hiçbir takdir görmeden ailenin finansal dayanağı olması beklenen kişiydim. Didem beni rüyasındaki ev için ağlayarak aradığında kurulan tuzağı görmeliydim. "Buse, ne olur," diye hıçkırdı telefonda. Bu ev, hayalini kurduğum her şey, yemek videolarım için mükemmel bir mutfağı var ve fotoğraf çekimleri için inanılmaz bir doğal ışığı var. Sadece peşinat için biraz yardıma ihtiyacım var, yemin ederim. Gerisini ben halledeceğim. Bana ilanı gönderdi. Gerçekten güzeldi. Ahşap zeminleri ve otantik detayları olan bir dergiden fırlamış gibi duran bir villa, kendim için biriktirdiğim türden bir evdi. Ama Didem'in kredi notu yerle bir olmuştu. Yıllarca unutulan kredi kartı ödemeleri, ani dürtüyle yapılan alışverişler ve tefeci kredileri, kredi verenlerin yüzüne gülmesine neden olacak bir skor bırakmıştı. Bir kefile ihtiyacı vardı ve bundan da öte parayı önden verecek birine. Kafamın içinde çığlık atan her içgüdüme rağmen evet dedim. Birikimimden 42 bin Türk lirası havale ettim. Kendi peşinatım için biriktirdiğim para, finansal danışmanlık işimi kurmak için 12 saatlik mesailerle, hafta sonu çalışmalarıyla tatillere, yeni kıyafetlere ve dışarı çıkma gecelerine hayır diyerek kazandığım para. Ama bu yeterli olmadı. Taşındıktan 3 ay sonra Didem tekrar aradı. Kredi beklediğimden daha yüksek dedi. Kahve içtiğimiz sırada gözlerime tam olarak bakamadan ve faturalarla, site aidatlarıyla birlikte epey, epey sıkışığım. İşimi yoluna koyana kadar biraz yardım eder misin? Onun işi 47 takipçili bir yaşam tarzı blogu ve 3 el yapımı mum satmış bir el sanatları dükkanıydı böylece otomatik bir transfer ayarladım. Hesabımdan doğrudan onun hesabına her ay 2400 Türk lirası. Site aidatları için ekstra 600 Türk lirası daha. Faturasını ödemeyi unuttuğu için elektriği kesildiğinde bir yıl boyunca faturaları da sessizce ben karşıladım. Didem'in Bolluk Bereket Manifestosu yayınladığı ve tutkusunun peşinden koştuğu bir hayatı finanse ettim. Akşam yemekleri, hafta sonu gezileri, alışveriş ganimetleri, hepsini benim fedakarlığımla finanse edilen Instagram hikayelerinden izledim. Tüm bunlar olurken kendime bunun geçici olduğunu, takdir edileceğini, ailenin aileye yardım etmesi gerektiğini söyledim ama ne şükran ne de takdir geldi. Bunun yerine paraya çok odaklandığım ve Didem'in yaratıcı yolculuğuna yeterince destek olmadığım yönünde vaazlar aldım. Kırılma noktası Gülseren'in bahsettiği o aile yemeğinde yaşandı. Hepimiz Münir ve Gülseren'in yemek masasında oturuyorduk ve Didem yeni aldığı yatırım parçası olduğunu söylediği 800 Türk lirasılık çantasını gösteriyordu. Yemekten sonra onu bir kenara çektim. Başkaları duymasın diye sessizce konuştum. Didem, krediyi ödemekte zorlandığını söylemedin mi? Belki pahalı aksesuarlar şu an en iyi fikir değildir.
Yüzü öfkeyle çarpıldı. Tanrım Buse, sen ne kadar yargılayıcısın. Sen iyi para kazanıyorsun. Mücadele etmenin nasıl bir şey olduğunu asla anlayamazsın. Her şeyin hesap çizelgelerinden ve bütçelerden ibaret olduğunu düşünüyorsun. Ağlayarak fırtına gibi dışarı çıktı. Beni öylece bıraktı. Gülseren ve Münir ise yaralı kızlarını teselli etmek için koşuştular. Bir şekilde kredisini ödeyemeyen birinin lüks çantalar almasını sorguladığım için ben kötü adam olmuştum o gece. Didem'e peşinatımı verdiğim için kendi evimi almak yerine kalmak zorunda kaldığım küçük dairemde otururken tuzağa düştüğüm dinamiği nihayet anladım. Ben ailenin ATM'siydim. Paraya ihtiyaç olduğunda kullanışlı, hesap sorulduğunda ise atılabilirdim. Gülseren'in beni ev partisine davet etmemek için aradığı o gece mutfak masama oturdum ve banka kayıtlarımı çıkardım. Tek tek her işlemi yazdırdım. Sarı renkle vurgulanmış 42.000 Türk Lirası peşinat, maviyle vurgulanmış aylık 2400 Türk Lirası olan 12 kredi ödemesi, site aidatları, fatura ödemeleri, hatta Didem'in acil araba tamiri dediği ama yeni jantlar olduğu ortaya çıkan 300 Türk Lirası bile. İşim bittiğinde Didem'in rüya evinin gerçekte nasıl inşa edildiğini anlatan 3 santim kalınlığında bir dosya hazırlamıştım. Üzerine siyah kalemle şunu yazdım. Buse'nin inşa ettiği ev matematik yıkıcıydı. Bir yılda sadece kredi ödemeleri için 343.800 Türk Lirası transfer etmiştim. Peşinatı, faturaları, aidatları ve acil durum ödemelerini eklediğinizde Didem'in mükemmel hayatını yaratmak için 85.000 Türk Lirasından fazla para harcamıştım. Ama paradan daha çok canımı yakan şey silinmiş olmamdı. Her aile konuşmasında Didem başarısından dolayı göklere çıkarılıyordu. Bakın ne kadar başarılı diye ışıl ışıl gülerdi Gülseren. Ne kadar bağımsız, her şeyi kendi başına hallediyor. Ailemin en küçük kızlarının bağımsızlığının tamamen en büyük kızlarının fedakarlığıyla finanse edildiğinden haberi yoktu ev partisi, Ekim ayının serin bir cumartesi günü gerçekleşti. Telefonum ailemden ve arkadaşlarımdan gelen fotoğraflarla patladı. Didem, ödediğim o muhteşem ön kapının önünde poz veriyordu misafirler, parasını benim verdiğim oturma odasında şampanyalarını yudumluyordu. Gülseren ve Münir, başarılı kızlarının yanında gururla gülümsüyordu. Ben orada değildim ama o gün meşguldüm. Çünkü partiden bir hafta önce her şeyi değiştirecek bir şey yapmıştım. Otomatik kredi ödemesini iptal etmiştim. Bir yıldır ilk defa Didem kendi faturalarından sorumlu olacaktı. İlk defa ev sahibi olmanın gerçekte ne kadara mal olduğu gerçeğiyle yüzleşecekti. Parti gününü kaplıcada geçirdim. 2 yıldır ertelediğim ilk masajımı yaptırdım. Tırnaklarımı yaptırdım. Kendime ertelediğim pahalı cilt bakım ürünlerini aldım. Güzel bir restoranda yemek yedim ve maliyetini hesaplamak yerine istediğim şarabı sipariş ettim.
Bir günlüğüne Didem'in bir yıldır finansal kaygı duymadan yaşadığı gibi yaşadım. Panik çağrısı tam 2 hafta sonra geldi. Buse, bankada bir sorun var. Kredi ödemesi geçmedi. Gecikme ücretleriyle tehdit ediyorlar. Bankanı arayıp ne olduğunu öğrenebilir misin? Didem'in sesi yüksek ve gergindi. Ofisimde bir müşterinin emeklilik portföyünü inceliyordum. Belgeyi kaydettim. Sandalyeme yaslandım ve gülümsedim. Bankamda bir sorun yok. Didem ödeme geçmedi. Çünkü ben göndermedim. Sessizlik. Sonra, ne demek göndermedim? Sen her zaman gönderiyorsun. Bir yıldır senin kredi ödemelerini gönderiyordum. Sen ise kendi kendine yetiyormuş gibi yapıyordun. Ama parasını benim ödediğim evden beni davet etmeyince yardımımın gerekmediğini düşündüm. Hemen bağırmaya başladı. Beni böyle terk edemezsin. Yardımsız bu evi karşılayamayacağımı biliyorsun. O zaman belki de karşılayamayacağım bir evi almamalıydın, dedim sakince. Ve belki de parasını benim finanse ettiğim bir kutlamadan beni men etmemeliydin. Ama bu eve ihtiyacım var. Bu benim hayalim. Sen benim ablam. Sana para gerektiğinde ablanım diye karşılık verdim. Ama parti vermek istediğinde istenmeyen kişi oluyorum seçimini yaptın Didem. Şimdi sonuçlarıyla yaşa. Üzerime kapattı ancak hıçkırıklarını duymadan kapatmadı. Aile müdahalesi 3 gün sonra gerçekleşti. Gülseren ve Münir haber vermeden daireme geldiler. Yüzleri haklı bir öfkeyle gerilmişti. Ablana bunu nasıl yaparsın diye sordu Gülseren. Daha kapıyı tam açmadan mahvoldu. Banka her gün arıyor. O yetişkin bir kadın dedim. Onları içeri almak için kenara çekilerek. Bir ev satın aldı. Evlerle birlikte kredi borcu gelir. Bu onun sorumluluğu, benim değil. Münir'in yüzü hayal kırıklığıyla kızarmıştı. Ama ona yardım ediyordun. Habersizce duramazsın. Aslında durabilirim, dedim. Masama yürüyerek ve dosyayı çekerek ve işte tam olarak nedeni. Bu senin inşa ettiğin ev etiketli dosyayı sehpanın üzerine koydum ve ilk sayfayı açtım. Münir vurgulanmış rakamları görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Peşinat için 42 bin Türk lirası, dedim. Sayfaları çevirerek. Kredi için her ay 2400 TL. Site aidatları için 600 TL. Faturalar ve acil durumlar için aylık ortalama 300 TL. Gülseren rakamları hazmederken ağzı açık kaldı. Sen tüm bunları bir yıl boyunca mı ödedin? Evet, dedim. Didem kendi başarısı ve bağımsızlığı hakkında paylaşım yaparken, ikiniz de onu kendi başına başardığı için överken, ben ona kendi ev fonumu verdiğim için bu tek odalı dairede yaşarken. Münir kanıtları okurken odada sadece sayfaların çevrilme sesinden başka bir ses yoktu. Neden bize söylemedin? Diye fısıldadı Gülseren. Çünkü ailemin benim reklam yapmama gerek kalmadan fedakarlığı takdir edeceğini düşündüm, dedim. Belki birisinin kendim için artık hiç param kalmadığını fark edeceğini düşündüm. Kendi evimi alma hakkında konuşmayı bıraktığımı, sürekli çalıştığımı ama asla ilerleyemediğimi.
Münir dosyadan başını kaldırdı, yüzü bembeyazdı. Buse, haberimiz yoktu. Sorun da tam olarak bu, dedim. Haberiniz yoktu çünkü hiç sormadınız. Sadece Didem'in kendi çabasıyla başarılı olduğunu varsaydınız. Peki ben neydim? Küçük bir hayatı mı seçtim, hiçbir şeye sahip olmamayı mı? Gülseren ağlamaya başladı. Didem'in sorunları için döktüğü dramatik gözyaşları değil, sessiz, utanmış gözyaşlarıydı bunlar. Çok üzgünüz, bilmeliydik, dikkat etmeliydik. Etmeliydiniz diye onayladım. Ama daha da önemlisi, inşa ettiğim bir evden beni men etmeyecek kadar bana saygı duymalıydınız. Bağımsızlığını kutlamadan önce Didem'in hayat tarzını gerçekten nasıl karşıladığını sormalıydınız. Aramızdaki sessizlik yıllarca incelenmemiş varsayımlarla ağırdı. Bizden ne yapmamızı istiyorsun diye sordu Münir sonunda. Hiçbir şey, dedim. Bu artık sizinle ilgili değil. Bu benim nihayet sınırlarımı belirlememle ilgili herkesin hayallerini ayakta tutan görünmez temel olmaktan vazgeçtim. 2 hafta sonra Didem'in mükemmel hayatı gerçek zamanlı olarak çökmeye başladı. Tam kredi ödemesini yapamayınca gecikme ücretleri birikti. Instagram paylaşımları kutlamadan alttan alta paniğe kaydı. Bazı marka ürünlerini satıyordu. Küçülmekten ve sadeleşmekten bahsediyordu. Banka onu her gün arıyordu. Yeniden finansman denediğinde borç gelir oranına güldüler. Satmayı düşündü. Ancak piyasa değişmişti ve evin değeri borcundan azdı. Bu arada ben yıllardır ilk defa özgürce nefes aldım. Dairemi yeniden dekore ettim. Kendime yeni mobilyalar aldım. 2 yıldır ertelediğim bir hafta sonu tatili ayarladım. Tekrar biriktirmeye başladım. Bu kez kendi geleceğim için. Gülseren birkaç günde bir farklı taktiklerle aradı. Önce suçluluk. O senin ablan, Buse aileye yardım eder. Sonra çaresizlik. Evi kaybedebilir. Nihayet pazarlık. Ya özür dilerse, ya hepimiz özür dilersek. Ama bir yıllık finansal köleliğim sırasında önemli bir şey öğrenmiştim. Özürler istismarı düzeltmez. Sınırlar düzeltir. Didem'den gelen aramalar ilk konuşmamızdan sonra durdu. Hala herkesle konuşan teyzemiz Jale'ye göre Didem, hayatını mahvettiğim ve hayallerini yıktığım için öfkeliydi. İnsanlara benim kıskanç, intikamcı olduğumu, onun başarısını her zaman kıskandığımı söylüyordu. İroni mükemmeldi. Beni tam anlamıyla onun için satın aldığım bir başarıyı kıskanmakla suçluyordu. Faturalarını ödemeyi bıraktıktan 3 ay sonra Didem, Gülseren ve Münir'in yanına geri taşındı. Evi, yani benim evimi, haciz yoluyla kaybetti. Instagram paylaşımları durdu, yaşam tarzı blogu öldü. El sanatları dükkanı kapandı. Bir pazarlama şirketinde işe girdi. 3 yıldaki ilk gerçek işiydi bu. Jale'ye göre sürekli sinirliydi. Normal insanlar gibi çalışmak zorunda olmaktan dolayı içerliyordu. Onun düşüşünde hiçbir tatmin hissetmedim. Ama kendi özgürlüğümde muazzam bir rahatlama hissettim. Üniversiteden beri ilk defa başkasının hayallerini finanse etmek yerine kendim için yaşıyordum 6 ay sonra. Kendi evimi aldım. Didem için aldığım kadar görkemli değildi. Ama benim için mükemmeldi. Bahçesi ve bir okuma köşesi olan küçük bir müstakil ev peşin ödedim.
Ailemin finansal musluğunu kestiğim aylarda biriktirdiğim parayla. Verdiğim ev partisi küçüktü ama içtendi. Benim hikayemi bilen gerçek arkadaşlar, işime saygı duyan meslektaşlar ve yıllardır aile dinamiğini endişeyle izleyen teyzem Jale iyi yemekler yedik. Güzel şaraplar içtik ve gerçekten benim olan bir şeyi kutladık. Gülseren ve Münir davetli değildi, Didem de öyle. Yetişkin hayatımda ilk defa kendi liyakatimle inşa edilmiş, kendi fedakarlığımla finanse edilmiş, tamamen bana ait bir alanda kutlama yapıyordum. Gülseren hala ara sıra, genellikle bayramlarda arıyor. Konuşmalar artık farklı, dikkatli, saygılı, artık benim uyumumu hafife alamayacaklarının bilinciyle renklendirilmiş "Seni özledik," dedi en son konuşmamızda. "Paramı özlediniz," diye cevap verdim. Arada bir fark var, buna itiraz edemedi. Didem ve ben bir yılı aşkın süredir konuşmuyoruz. Jale bana daha iyi olduğunu söylüyor. Pazarlama işine devam etmiş, kendi dairesine taşınmış, gerçek bağımsızlığın neye benzediğini öğreniyor gibi görünüyor bir yanım. Ona verdiğim her şeyi kaybetmekten bir şeyler öğrenmiş olmasını umuyor. Ama bu artık benim sorumluluğum değil çünkü nihayet aile ve iş arasındaki farkı anladım. Aile, cömertliğinizi istismar edip sizi kutlamadan dışlamaz. Aile, sizin fedakarlığınızın itibarını alıp size ailenin yüz karası muamelesi yapmaz. Bazen sahip olabileceğiniz en sıcak yuva, başkalarının hak iddia etmesi yerine öz saygı üzerine kurulu olandır. Geriye dönüp baktığımda tüm yetişkin hayatımı başkalarının hayallerine hizmet ederek yaşadığımı fark ettim. Bunun beni cömert yaptığını sanıyordum. Ama aslında beni görünmez yapmıştı. Herkesin üzerine inşa ettiği temel bendim. Ama kimse beni kabul etmiyordu. En zor kısmı parayı kaybetmek değildi. Fedakarlığımın değerli olduğu yanılsamasını kaybetmekti. Ama o kayıp hayatımın en önemli keşfine yol açtı. Sınırlar sevgiyi dışarıda tutan duvarlar değildir. Onlar gerçek sevgiyi mümkün kılan temeldir. Benim evim, Didem için aldığım evden daha küçük olabilir ama kredi ödemelerinden daha güçlü bir şey üzerine kurulu öz saygı üzerine, duyguları olan bir finansman kaynağından daha fazlası olarak görülmeyi hak ettiğim anlayışı üzerine kurulu.